Şimdi her şeyin bir hikayesi var. Hikayesi olmayan bir şey de yok şu dünyada. Şu çiğ köftenin de doğuşunun bir hikayesi var. Bir efsanesi. Şimdi Nemrut Hazreti İbrahim yakmak için köydeki bütün ağaçları, odunları toplatmış ve çok büyük bir ateş yakmış. E tabi toplanan odunlardan dolayı, ağaçlar, kesilen ağaçlardan dolayı halkın yemek yapmak için yakacak hiçbir şey kalmamış. Bundan habersiz olan bir tane avcı avladığı ceylanı evine götürür. E tabi eşi durumu bunu, bunu ona anlatır. O da çaresiz ceylanın butunu kopartır. İşte bu bulgurla, isot ve salçayla beraber yoğurmaya başlar. İşte çiğ köftenin esas doğuşu buradan ibarettir.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerinden Hazreti Useyd, Useyd İbn-i Huzayr, Huzayr'ın oğlu Useyd. O mübarek, Allah ondan razı olsun, gökteki melekler onun sesine aşıktı. Kur'an okurken sesine aşıktı, doymuyorlardı sesine, okumasına. Hazreti Useyd bir gün gece canı Kur'an okumak istedi. altı yedi yaşlarında da bir oğlu var. Dışarıda atın yanında yatıyor. Atı bağlamış atını Hazreti Hüseyin. Çocuk da ona yakın yatıyor. Hazreti Hüseyin Kur'an okumaya başlayınca at korkmaya başlamış. Hoplamaya başlamış yerinden. Kur'an'ı kesiyor okumayı, at duruyor. Ben Ahmet Vahit Coşkun. bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Yani elli altı yaşındayım. Urfa'da doğdum. Bu topraklarda büyüdüm. Bu toprakların çocuğuyum. Çocukluğum Urfa'da geçti. Çocukluğum medrese eğitimiyle geçti. Kur'an kurslarındaydım. Yani ilkokul bire başladığım gibi Kur'an kursa da başladım. Kur'an eğitimi aldım. Çok başarılı bir öğrenciydim.
İlkokulu bitirdikten sonra hocalarım hani dedi sen başarılısın Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an kursuna kaydol. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan belgeni alırsan müezzin olursun. İlkokuldan sonra ortaokul okumadım. Üç yıl ara verdim tabii o belgen nedeniyle. Sonra o kanun kalktı. İmam Hatip'e kaydoldum. İmam Hatip Lisesi'nde bizim dönemimiz on iki Eylül öncesiydi. Çok zordu okumak. Çatışmalar, adam öldürmeler. Hatta şöyle bir anımı anlatayım. Bizim bir Arapça hocamız vardı, Allah ondan razı olsun, Hayati Bazki adında. Kendisi milli selametçi, kardeşi solcu. Karşı lisedeydi, Urfa Lisesi'nde. Sınıfa haber geldi, kardeşi öldürülmüş. İnanın kılı bile kıpırdamadı kardeşi için. Ölsün gitsin dedi yani. O kadar aileler bölünmüştü yani. Aileler kendi aralarında bölünmüştü bu sağ sol nedeniyle. Biz o şartlarda okumaya çalıştık ama zordu. Bir taraf tutacaksın, bir tarafa meyledeceksin. İşini dürüst yaparsan kimseye e, yak çekmezsin yani. Patronuna eyvallah demezsin, o sana eyvallah der. Sen dürüst yaptıktan sonra işini iyi götürdün mü işi? O yüzden e, gururlu bir meslek. Yani ben gururumla, şerefimle çalıştım. otuz yıl şoförlük mesleği yaptım. Elhamdülillah. Nerede çalıştıysam sürekli kapılar bana açıktı. Ne zaman gitsem kapılar açıktı. Ve hiç kimseye de eyvallah etmedim. Yani işimden dolayı. Çünkü rızk için ben endişe etmem. Rızk için endişe etmem. Rızkımı Allah verir. Kul vermez. Kul vesiledir. Urfa'yı yaşaman lazım. Urfa'da olman lazım ki Urfa'yı bilesin. Urfa peygamberler şehridir. Urfa'da maneviyat yüksek. Bilen için. Bilen için Urfa maneviyat yüksek bir şehir. Peygamberler diyarıdır Urfa. Urfa bir şiir gibidir. Herkes okuyamaz Urfa'yı. Urfa'nın içinde olacaksın ki o şiiri anlayasın. Urfa insanı merhametlidir, misafirperverdir. Urfa herhangi bir evine git, herhangi bir yere bir Allah misafir ol. Kapıdan geri çevrilmezsin, buyur edirilirsin, izzet ikram yapılır. Urfa misafiri çok sever, ikramda bulunur. Buranın maneviyatı buradaki peygamberlerden, Evliyaullah'tan gelir. Burada İbrahim peygamber makamı var. Doğduğu yer var. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalık çektiği yer var. Sabır timsalidir bizim için Eyüp Aleyhisselam. İnsanlar hastalanınca gider ziyaret eder ve Allah'tan Eyüp'ün sabrını ister. Ya Urfa anlatılmaz yani, yaşanır.
Buraya geldiğinizde yaptığınız ibadetten de, yediğiniz yemekten de ayrı bir lezzet alırsınız. Çünkü burası Şanlıurfa Peygamberler şehri. Şimdi köz ateşinde portakal ağacı, portakal ağacının kömürünü biliyorsunuz. Hem ciğere, kebaba lezzet veriyor. Şimdi ciğerimize bizim ev yapımı isotumuz var. Şöyle saplattıktan sonra şöyle hafiften üzerine serpiyoruz. Hem ona lezzet veriyor, hem tadını güzelleştiriyor. Şöyle Urfa isotumuz. Evet abi.
Bir tane efsane yapacağım. Bir tane küçük yapsam mısın?
Nifak yapacağız. Nifak.
E doğduğumuz yer maneviyatı çok yüksek olan bir yer. Peygamberler şehri, sahabeler şehri. Yedi tane peygamber gelmiş. Onların bereketiyle, onların dualarıyla, e, müşterilerimizin de sadakatıyla biz bu yıllara kadar getirdik. Şimdi bir mesleği yaparken ya seveceksin, ya muhtaç olacaksın, ya da meraklısı olacaksın. Benim esas mesleğim öğretmenlik. yetmiş birde babam öldükten sonra işin başına geçtim. Urfa'mız çok değişik bir il. Türkiye'nin her yeri güzel. Her yeri güzel. Diyarbakır da sahabeler şehri. Urfa peygamberler şehri, sahabeler şehri. Urfa'da e, onların yüzü hürmetine, onların dualarıyla bugün Said Nursi Hazretleri bile Urfa'yı anlatıp anlatıp bitiremiyor. Şeyhlerimiz zaten artık başlı başına onları anlatmaya lüzum yok. Onların nuru bereketiyle, dualarıyla biz bugüne kadar geliyoruz. Şimdi Harran Ovası Türkiye'nin en verimli ovası. Şimdi Harran'da çok mu iyi bir ziraat yapılıyor? Ben sanmıyorum. Şimdi biz bu topraklarda, ben şahsım kırk iki yıl, müessese olarak doksan iki yıldır hizmet veriyoruz. Biz burada hizmet verebiliyorsak, huzurluysak, burada yaşayan peygamberlerin, sahabelerin, şeyhlerin dualarıyla biz ayakta kalıyoruz. Yani Allah onları bizi eksik etmesin, onların dualarını bizden eksik etmesin, onların maneviyatını bizden eksik etmesin. Biz de onlara bağlıyız. Onlar da bizlere ellerini çekmiyorlar. Ha, derler ki Allah'la kulun arasına girilmez. Fakat arada bir aracı lazımdır. Aracı olmazsa biz tek başımıza oraya yetişmemiz, o mertebeye gelmemiz bugünkü ibadetimize mümkün değil. Mümkün değil. Allah bizleri onlardan mahrum etmesin. Ee, çok şükür onların bereketi bugün kazancımıza yansıyor. Onun bereketi bizim rahat çalışmamıza yansıyor. Onun bereketi bizim huzurumuza yansıyor.